Mensupları arkadaşlar, e, teşkilat mensupları ve çok değerli katılımcılar. Genel merkezimizin e, Erzincan İl Başkanı için Sayın Burhan Çakır'ı atamıştır ve yapacağı görevde şimdiden başarılar diler, tebrik ederim. Şimdi sözü kendisine bırakıyorum.
Gurur duyuyor. Erzincan seninle gurur duyuyor.
Sayın İl Başkan Vekilim, Sayın Belediye Başkan Adayım, çok kıymetli belediye başkan adaylarım, aday adaylarım, değerli teşkilat mensupları, öncelikle sizleri şahsım adına, genel başkanım adına, Erzincan AK Parti adına saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, değerli yol arkadaşlarım. Bugün, bugün tarih itibariyle genel merkezimizin, genel başkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bize vermiş olduğu emaneti bugün sizler adına almış bulunmaktayım. Allah'ın izniyle emanete ihanet etmeyeceğiz. Bu emaneti sizin emanetiniz bilerek bu hizmet çıtasını en üst seviyeye çıkaracağımızdan hiçbir endişeniz olmasın. AK Parti bugün on dört Ağustos iki bin bir tarihinden bugüne kadar yedi seçim yaşamıştır. Bunun üçü genel, ikisi yerel, ikisi de referandum olmak kaydıyla. Allah nasip kısmet ederse önümüzdeki dönem otuz Mart tarihinde Erzincan'da, Türkiye'de bir kez daha bu teşkilatlar tarih yazmak için sabırsızlanıyordur. Bu hassasiyetle özellikle bu aziz millete hizmet eden başta Sayın Genel Başkanım Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sayın Bakanımız ismiyle Erzincan'ı markalaştıran, her zaman duruşuyla milletin safında yer alan değerli bakanımıza, Erzincan'ın evladı olan Binali Yıldırım Bey'e de teşekkür ediyorum. Bu süreçte bizleri yalnız bırakmayan, destekleriyle Erzincan'a hizmet eden değerli milletvekilimiz Sayın Sebahattin Karakelle'ye sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Ve yine mevcut belediye başkanımız Yüksel Çakır'a sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Ve şu anda Başbakanımızın ustalık döneminde kendisine Erzincan Belediyesi'ne emanet eden Cemalettin Başsoy'a vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ve yine Erzincan'da bütün teşkilatlar olarak temayül yoklamalarında gerek milletvekili seçiminde bizlere desteğini esirgemeyen bütün teşkilat mensuplarıma sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, biz az önce söyledik. Bu hizmet kervanında, bu millete hizmet yolunda hiçbir zaman Genel Başkanımız ve AK Parti'nin yöneticileri hiçbir zaman yalnız yürümemiştir. Yedi seçimden de yüzünün akıyla çıkmıştır. Onun için bizim hiçbir endişemiz yok. Çünkü bu aziz millet kimsenin kaşına gözüne hayran olduğu için oy vermiyor. Bu aziz millet her zaman hizmete oy vermektedir. Bizim bu konuda hiçbir endişemiz yoktur. Sonuç ne olursa olsun kazanan Erzincan olacaktır. Bu vesileyle partimizin kuruluşundan bugüne il başkanı olarak görev yapan sırasıyla Yüksel Çakır Beyefendi'ye, daha sonra Abdurrahman Keleş Beyefendi'ye, sonra Salih Eğinlioğlu Beyefendi'ye ve son olarak belediye başkan adayımız olan Cemalettin Basso'ya ve bütün teşkilat mensuplarıma sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Onların yapmış olduğu hizmetlerin üstüne koymak için gece gündüz demeden, bıkmadan, usanmadan bu aziz milletin hizmetkarlığını yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ve son olarak fazla sizleri tutmak istemiyorum. Buraya kadar teşrif ettiniz. Sizlere şahsım adına herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu harekatın başından bugüne kadar hizmet eden ve aramızdan ayrılanlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Yaşayanlara sağlık, sıhhat diliyorum. Son olarak milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un, ben şöyle düşünüyorum, AK Parti siyasi hareketinden belki de onlar ta o günlerden işaret etmişler. Bu millet AK Parti'yi her zaman baş tacı yapmıştır. Baş tacı yapmasının nedeni de hizmettir. Onun için sözlerimi Mehmet Akif Ersoy'un şu mısralarıyla bitirmek istiyorum. Korkma, cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimi namusun? Meğer ki harbe giren son nefer şehit olsun. Bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsar. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi sinede birdir vuran yürek yılmaz? Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz.
Ben bu duygu ve düşüncelerle sizleri tekrar saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.